Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'dan İstanbul'a seyir halinde olan ve içerisinde Pakistan uyruklu on altı kişi bulunan otobüs Abant Kavşağı mevkinde arıza yaptı. Arıza yapan otobüsten inen göçmenler bölgedeki ormanlık alana kaçtı. Göçmenlerin kaçtığını gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler göçmenlerin kaçtığı ormanlık alanda arama çalışması başlattı. Ormanlık alanda saklanan göçmenler polis ve jandarma ekiplerini görünce hızla kaçmaya başladı. Dur ihtarlarına uymayan göçmenleri dakikalarca kovalayan ekipler üç kişiyi boş bir tarlada yakaladı. Olay yerine istenilen takviye ekiplerin arama çalışmaları sonunda toplam on altı Pakistan uyruklu göçmen yakalandı. Göçmenler ve gözaltına alınan otobüs sürücüsü ifadeleri alınmak üzere jandarma komutanlığına götürüldü. Polisle göçmenler arasındaki kovalamaca saniye saniye kaydedildi.
Yat. Yat. Yat aşağıya. Yat. Gel. Buraya gel. Abi.
Yat yere yat. Şşt, durun, durun. Dur.
Barış, şey, şey, köye doğru geçin, köye doğru geçin, hepsi oraya gitti. Yat. Ya. Üçünü aldık, üçünü aldık, diğerleri köye kaçıyor. Komutanım biz köye geçiyoruz.